Herkese merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Special Forces Group ikinin son videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar e, bu son e, Special Forces Group iki videom. Şimdi oyunumuz açılırsa inşallah. Hah, açıldı. Şöyle sesimizi fullleyelim. Şimdi e, size demiştim klasik oynayacağız. Zombi modu, Knives modu oynayacağız demiştik. Ve en sonunda sniper moduyla karşınızdayım. Evet. Başladık gitti, hadi bakalım. Bismillah. Bismillah. Bu arada ben bir açık karakteri değiştirmek istiyorum. Bu sefer Sas'la oynamak istiyorum. Sas da güzel bir karakter. Şöyle sniper'ımızı aldık. Bu arada oyun kasıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü bayağı bir şey yaptım. Terrorist Win kazanmadı. Biz kazandık. Heh, tamam, şimdi daha adaletli oldu. Ya ben bu sniper'da hiç iyi değilim ya. Oh be. Şükür birkaç tane adam. Hoppa. Hoppa. Yes be, ilk defa ıı, adam öldürebildim. <laughs> Arkadaşlar bu video özel herhalde e, kaliteliyim. Bu arada şu kız var ya, bu kızın elindeki desen benim desenim arkadaşlar. Türk bayraklı yaptım resmen, baksanız. Oy, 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 ananı avradını. Oo, ne oluyor lan? Evet, bu Eagle'ın Eagle mıdır, Eagle mıdır? Buna elindeki silah benim silahım. Tam herif benim deseni çalmış. Ana kafası patlattı. Bu, bu öldü mü? Ölmedi. Lan mal lan, harbi mal. Adamı görmüyor. Bak bak hala kör numarası yapıyor. Lan daha. Aa, ölmüş zaten. Terrorist Win kazanır tabii ki de ya. Allah Allah adam. Ulan evladım kaşınmayın ya. Kaşınırsınız. Evladım kaşınmayın yoksa ben oraya gelir kaşınım. Ha. Şimdi ilk olarak bu sefer bombayla başlamak istiyorum. Hop bir tane vurduk. Hop vurdum. Hop vurduk bir tane. Oradan geliyorlar mı? Aha orada ananı.
Eee, çakallarda benim desenim var ya. Lan benim deseni niye çaldın lan? Hulk kaşınma evladım. Bak kaşınıyorsun. Tipine baksana. Benim silahımın desenini çalmış. Fıstık gibi desen yapmıştım. Lan öldü, öldü diyelim. Öldü mü? Öldü diyelim. Öldü mü? Aa, ölmedi. Lan öldüm, öldüm, öldüm. Ana ölmüyor lan bu adam. Aa şimdi öldü. <laughs> Bak bu çakal bile benim deseni çalmış ya. Fıstık gibi desen çal yapıyorum. Hepini çalıyorlar ya. Neyse. Beraber işte, beraber. Nasıl beraber lan? Allah Allah. üç iki biz kazanmış olmalıyız. Evladım kaşınman ya. Kaşınman, kaşınman, kaşınman diyorum. Hala kaşınıyorsunuz ya. Şunu da bombayı alayım. Sıfır param kaldı. Allah kahretsin. Tabanca bile sniper'dan iyi ya. Neyse. Sniper modla sizinleyim. Arkadaşlar. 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 Bam. Allah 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 dedi genç Osman ananı. Aa! La şimdi Predator'u başlar mı ya? Allah Allah Predator. Ana! Benim silah çalmış pislik. Evladım kaşınmasanız. Allah Allah hep benim silahlarımı çalıyorlar baksana. Yine benim silahı çalmışlar. Bu sefer M yirmi dördü aldım. M yirmi dört. Boom. Geber. Bam. Geberdi. Boom. Tamam. Orada yok. Aa, A V M varmış ve benim desenimi çalmışlar. Bu arada arkadaşlar bu metal modu. Bu metal mod çünkü bakın silahın deseninden görüyorsunuz. Bu silahın metal hali. Birçoğunuz bunu görmüyorsunuz ama bu aslında metal kısım. La aha orada la çakallar. Lan Allahu Ekber. Lan gel lan. Gel geber lan.
Lan gebersene evladım. Başka mısın? Allah Allah. Dede gelmiş Osman. Lan! Fıtı fıtı fıtı. Oh be. Kafasını patlattım ha. Kafa patlattı. Bu arada bu A V M'nin metal modu bu mu acaba? Baksana bu hiç metal benzer bir plastik silah ya. Oy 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 mama mama mama. Mama mama diyorum ya. Oh, geberdi. Ananı. Öldü. Öldü mü? Hadi lan. Hadi lan. Aa, Elefant'ı bile gebertemedi. Elefant, aa, şu arkadaşlar çok güzel bir adam. Elefant, ah bu. Aa, bak en sevdiğim adam bu. Sıralamada tabii ki de birinciyim. O kadar adamı kim öldürdü? Ben tabii ki de benim gibi bir salak. Bu arada e, kendimize koruma amaçlı bir de şey aldım. Ay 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 ay. Oy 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 oy. Adamlar siper etti kendine ya. Dedi ki Allah, burada kimse yok. Aha oradalar. Oo, aa burada yoklar. Lan nerede o zaman lan, ses geliyor. Ses seda yok. Sanki orada kimse yok. E şeyde şeyde. Oy. O adamlar çok çakallık yapıyor ya. Nerede lan? Nerede siz lan? Aa dur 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 öldürmen öldürmen lan beni. Sizi yoksa döverim lan. Aa dur bir dakika. Hop geberdi. Başka başka başka. Aa yukarıdalar. Yukarıda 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 yukarıda. Yukarıda yukarıda yukarıda. Yukarıda yukarıda yukarıda. Yukarıda. Neredesiniz bu zaman lan? Lan adamlar bir yerden sallıyor mu? Ha tamam tamam buldum. Şuradalar şurada. Ha aa tamam. Nerede? La adamların sıktığı yer ne? Bir dakika bakayım bana. Ha tamam buldum. Gel lan. <laughs> Lan adam gözümün önündeymiş. Görememişim. Kör gözüm ya. Neyse. Arkadaşlar ben de e, bu oyuna kendimi kaptırmışım. Baksanıza çok iyi oynuyorum. Allah. Ay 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 ay.
Topundan sıkarım o zaman lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ananı avradını. Ya bu Raven kim ya? Raven yok, bu değil. Gunnar değil. Stel değil. Bu değil. Rip değil. Raven. Allah belanı gözümün önündeymiş gerizekalı. Öldü lan, öldü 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 öldü. İyi tipine vurun ya bu salağın. Tamam. E, favori silahları aldım. Bu arada burada e, A V M yok ama ay! Nasıl ölüyorum lan ben? Arkadaşlar karşımda bilgisayar var. Şöyle bilgisayardan kendi videolarıma bakıyorum. Şu Granny üç videom var ya, oyunu bitirmiştim hani trenden kaçışta. Ha, ilgimi çekti, ben de onu izlemeye başlamışım. Şu Scout mudur nedir? Bu silahı hiç kullanmayayım. Bir kez kullanayım ben. Çok eskiden kullanıyordum bu silahı. Kuzenim de çok seviyordu. Anam! Ay! Lan! Başlayacağım ya. Bu arada arkadaşlar otuz tane adam öldürmüşüm. Bir tane daha adam öldürmek istemiyorum çünkü e, uğursuz bir sayı otuz bir. E, kusura bakmayın ama arkadaşlar söyledim. Lan oğlum kaşınmasanız mı? He? Lan bak artık. Lan! Lan! Durma, ölüp duruyorum ya. iki üç kere boş öldüm ya. Lan bir git ha. Allah Allah başlayacağım. Lan bak evladım kaşınmasanız mı lan? Nerede şuradan bıçak? Aa, bıçak alamıyorum ama sizin var ya gırtlağınızı keseceğim var ya, gırtlak gırtlak. Gırtlağınızı alacağım. Allah Allah. Bir videoda e, adam öldüremedim ya. Bir buçuk dakika olmuş ya. Allah Allah. Şimdi gırtlağınızı keseyim de görün lan. Ah. Ah. Senin ben şimdi gırtlağını da alırdım da. Neyse. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ay lan videoyu kapatamam lan. Lan kapansana.